KinqMay1oeZ Production.
Amına koydumunun oğlu. Amına koydumunun gevşeği. Lan adamın kırması. Ali abi sakin ol. Yavşak. Yavşak.
Kaç yaşındasınız?
Çok.
Bu çok senelerde ne yaptınız?
Hep yavşak insanlarla uğraştım.
Alaaddin gibi sihirli lambam yok ama sen okşa çıkartırım bir şeyler.
Alaaddin'in sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina.
KinqMay1oeZ Production.